Sizin de hoşunuza gittiyse bu videoyu like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada çıkan bütün kartlara tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Hep bir hilesi geliyor, şeye geliyor. Bu ne abi ya? Jelibon yer misiniz? Yemiyorsunuz mu? Neyse bilirsiniz. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun kanka? Niye vuruyorsun? Ne vuruyorsun oğlum? Neredesin lan sen?
Pusuyor onlar orada.
Vallahi kanka benim psikolojimi bozdu bu godomanlar. Ya nefret ediyorum bu haritadan ya. Kanka çok gözümü ağrıtıyor. Acayip gözümü ağrıtıyor. Bak adam bulacağım diye her yere bakıyorum, gözüm çok ağrıyor. Ay. Tamam. Fatih abi motor sürerken ping giriyor mu? Biri şunu banlasın abi. Bir dakika. 5 dakika niye banlıyorsun? O bir daha yazsın, kalıcı banlayın onu. Onu kalıcı banlayın. Arkadaşlar benim atasözüm neydi abi? Seri atasözümü alayım. Bir gün herkes ki yayını kapatırım, haberiniz olsun. Şimdi yapıştırıyorum abi. Kaç tane geliyor lan bundan? 14. 14 tane aldım. 14 tanenin 14'ünü kullanıyorum. Puh! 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 Oğlum 100 kere diyorum bak, şu yayına abdestsiz girmeyin. Yayını açarken bismillah çekin ya. Bu ne abi? Odumunun loot'a bak lan.
Yak aga yak.
والله اني جاية بدون سلاح. <laughs> والله العظيم طلعت مدخل سلاح.
Sen yakma bizi.
Yallah lobi yallah. Arabik. Akwarabata tayyare. Ben sana kayyare.
عربي.
Yallah lobi yallah. Selamun aleyküm habibi. Habibi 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 habibi. Please. Zgoro baba gel. 40 bin lira vereceğim ya. Kolsuzları almıyorlar. <laughs> Kahkaha şelalesinden bir yudum su içtim. Dur banlayayım şunu 5 dakika. Durun buraya. Yani buraya bunu koyuyorsunuz da bacadan mı gireceğiz? Lan PUBG. Merdiven altı mühendislere mi çizdiriyorsun şurayı? Belki akıl var, mantık var. Buradan böyle nereye yapmışlar burayı? Kim çizdi oğlum bu haritadaki evleri? Vardı o. Oğlum bu ne am? Allah aşkına ya. O günü bana ketçap metçap döktürmüşler diye yüzüme. Bu varmış. Bu da bizim moderatör Cemo yok mu? Cemo'dan kalma.
Let's go.
3, 2, 1, 0. Let's go. Come on. Come on. Come on.
<laughs>
Come on. Come on. Come on.
Hoş. Aa!
Fatih.
Kanka ilk elin günahı olmaz.
Kanka.
Ne yapıyorsunuz lan ponçikler?
Okay.
Bir arkadaş demiş ki Fatih TikTok'ta millet nasıl ünlü oluyor? Kanka mahalle aşağısındaki bir tane şey vardır. Habibe vardır, Esra falan vardır. Esra'ya güzel bir avundan makyaj yaptıracaksın. 10 liraya tayt alacaksın. TikTok'ta video çekeceksin. 300K 500K'yı görüyorsun. Neyse abi. Orada şey bak beni realde dışarıda çok fazla tanıyan oluyor ama nasıl biliyorsunuz mu? Sesimden tanıyorlar millet. Mesela şeydi orada konuşuyorduk işte Elif'le. Ondan sonra iki çocuk geçti dedi. Aa dedi biz senin sesinden falan tanıdık. Oğlum yüzümden niye tanımıyorsunuz ki? Hayır yani anlamıyorum. Şurada yani tanınmayacak ne var ki? Yani burada beni böyle gördüğünüzde realde tanıyamıyorsunuz mu anlamıyorum. Sezon 2 hesabı diye hile kullandığınızı. Bak abi bak bana şunu demeyin artık. Yemin ediyorum kafayı yiyorum. Kardeşim benim hesabım durduk yere ban yedi. 10 yıl 20 yıl ban yedim. İşte 20 bin lira 50 bin lira yatırdım. Yok 1000 lira 2000 lira ateşlerim. Şunu yaparım bunu yaparım. Oğlum oradan bakınca ben devlet kurumundaki rüşvetçi pezevenklere mi benziyorum? Açıyorsunuz hileyi, karıyı kızı atacağım diye, karıyı kızı düşüreceğim diye açıyorsunuz şapşuturu, şapur şupur vuruyorsunuz adamları. 10 yıl bana da yiyince de gelip benim Instagram'ımda alıyorsun. Bak bunu yapmayın artık. Şu oyun bu aralar var ya hayvan gibi ban atıyor. Bak oyun öyle bir ban atıyor ki ben anlıyorum yani. Oyunun ban attığını ne zaman anlıyorum biliyor musunuz mu? Millet gelip bana böyle ağladığında aa diyorum oyun 10 yıl banları atmış. Gacı düşüreceğim diye hayvan gibi çok kişi atlıyor. Buradan sağ çıkılmaz ki.
Gel kanka buraya girelim.
Dede silah geldi ama nereye sağ çıkıyor? Gel buraya gel.
Selamünaleyküm habibi. Habibi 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 please. Let's go baba. Lan burada oynanmaz ama akıl işi değil. Kimin eli kimin cükünde belli değil. Çok kalabalık kanka, sağ çıkılmaz buradan. Adamlar 4 Hı hı, aynen.
Silah çıkmıyor bir de kanka.
Yani 10 kere 10 kere atlarız, 9 kere ölürüz, birinde silah buluruz. Şansımız yaver gider öyle.
Öyle çıkarız.
Aynen. Lavuk da güzel pompalıyor burada. Sanok iyidir ya. Burası da kalabalık. Dendi ki. Ay bu şey bay savaş modundan nefret ediyorum. Niye biliyor musun? Şu dürbün tuşuna basmıyor çoğu zaman. Ne yapıyorsun lan şapşuturucu? Oyunda bir hileye denk gelmişiz, bir daha girmiyorum oyuna. Kızırmak. Hileciler seni oyundan mı soğuttu? Girmiyorum galiba. Abi Buse ile gir. Buse kimdi lan? Ha dün trollediğimiz gacı mı? Kanka dün trollediğimizde dünde kalıyoruz. Bugün yeni gacı bulacağız. Yeni gacı trolleyeceğiz. Ha, bir gacının turşusunu kırmıyoruz. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Oluyor bitiyor yani. Fazlası zarar. Sizin de hoşunuza gittiyse bu videoyu like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada çıkan bütün kartlara tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar.